Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Börek tarifi isteyenler için su böreği yaptım. Tarifini de detaylı bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi kat kat su böreği çok da lezzetli oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olursanız sevinirim. Şimdi böreğimizin yapılışına geçebiliriz. Malzemelerim: 4,5 su bardağı böreklik un, 7 adet orta boy yumurta, 2 tatlı kaşığı tuz, 200-250 gram kadar tereyağı. Malzemelerin gramaj ölçülerini de açıklamalar bölümüne bırakacağım. Evet, öncelikle derin bir kabın içerisine yumurta ve tuzu aldıktan sonra güzelce karıştırıyorum. Tuzun erimesini sağlıyorum. Daha sonra unumu ilave ediyorum. Yalnız biraz un bırakabilirsiniz kenarda. Hamurun sertliğine göre unu ilave edeceğim. Evet, hamurun geriye kalanını da ilave ettim. Normalde yumurtanın büyüklüğüne ve unun kalitesine göre hamurun sertliği değişebiliyor. Siz de unun tamamını eklemeden hamurunuzun kıvamını ayarlamaya çalışın. Eğer çok yumuşak olursa unun tamamını ekleyebilirsiniz. Evet, hamuru güzelce yoğuruyorum. Hamurun kesinlikle sert olmaması gerekiyor. Hatta hafif yapışkan bir kıvamı olması gerekiyor. Hamuru yoğurduktan sonra bu şekilde bezelere böldüm. Hamurları bezelere böldükten sonra bu şekilde yuvarlıyorum. Yuvarlama işlemini yaparken de sizin kolayınıza nasıl geliyorsa o şekilde yuvarlama işlemini yapabilirsiniz. Evet, 8 adet hamurum var. Hepsinin büyüklüğünü aynı olacak şekilde yuvarladım. 10 dakika dinlendirdikten sonra un serpeleyerek bu şekilde hamurların üzerine bastırıyorum. Hamurların üzerine ne kadar çok bastırırsanız, hamurlarınız ne kadar geniş olursa işiniz o kadar kolaylaşacaktır. Hamurlara bastırdıktan sonra üzerlerini havlu ile kapatıp 1 saat dinlendiriyorum. Hamurlar dinlenirken de yağımı ocağa aldım. Ve su böreği suyunun içerisine 4 tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Yarım su bardağı da ayçiçek yağı ilave ettim. Yağın ve suyun altını yakıyorum.
Evet, yağı erittim. Kesinlikle kaynatmıyoruz yağı. Yağı erittikten sonra tepsiyi güzelce yağlıyorum. Bu arada su böreğinin suyu da ocakta ısınıyor. Evet, tepsimi yağladım. Bir saat boyunca hamurlarımı dinlendirdim. Şimdi açma işlemini yapacağım. Evet, açma işlemini yaparken de un kullanıyorum. Bu hamuru açmak çok basittir. Nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde açabilirsiniz. Çok farklı açma taktikleri vardır. Tabii ki biz ev hanımları gibi oklavayı kullanamıyoruz maalesef. İş yerinde çok daha farklı oklavalar, merdaneler olduğu için evdeki oklavalara alışkın değiliz. Evet, ilk hamurumu açtıktan sonra güzelce oklavaya dolayıp tepsinin alt kapağını yapıyorum. Bu kapak hamurudur. Tepsinin alt kapak hamurunu yaptıktan sonra haşlayacağım hamurları açacağım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde yapıyoruz alt kapağını. Bu arada tepsimin ölçüsü 30'a 40 santimdir. 1 saat dinlendirdikten sonra hamuru açma işlemine başlıyorum dedim ama tabii ben biraz sabırsız olduğum için hamuru yarım saat dinlendirdim. Siz kesinlikle 1 saat boyunca hamurunuzu dinlendirin. Çok daha kolay ve basit bir şekilde hamurunuzu açacaksınız. Evet, hamuru güzelce açtıktan sonra hamurumu ortadan ikiye keseceğim. Hamurların hepsini güzelce açıp ortadan ikiye kestikten sonra bir kenara alıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Hamurlarımı hava almayacak şekilde kenarıya bırakıyorum. Ve diğer hamurların tamamını aynı şekilde açıyorum. Su böreğinin suyunu kaynatmak için evinizde büyük, geniş tencereleriniz varsa eğer, hamuru ortadan ikiye kesmeden tencerenizde güzelce haşlayabilirsiniz. Benim kullanmış olduğum tencere biraz küçük olduğu için hamurları ortadan ikiye bölüyorum. Başka bir püf noktası yoktur. Eğer hamuru bu şekilde kendi tenceremde haşlarsam, hamur ne kadar güzel olursa olsun, ne kadar yapışmayacak olursa olsun, hamur büyük olduğu için suyun içinde illaki bir köşesi birbirine yapışacaktır. Evet, hamurlarımın hepsini güzelce açtıktan sonra kaynayan suyun içinde hamurlarımı bir dakika boyunca güzelce haşlıyorum. Haşlama esnasında da kevgirinizle sürekli hamurunuzu bir ileri bir geri yaparsanız çok daha iyi olacaktır.
Hamuru haşladıktan sonra direkt olarak kevgirle çıkarıp soğuk suyun içine alıyorum. Ve haşladığım hamuru kenarda gördüğünüz gibi havlunun üzerine aldım. Eğer havlunun üzerine almadan hamurunuzu direkt olarak tepsinin içine alırsanız hamurun üzerindeki su birikintisi tepsiye akacaktır. Ve tepside bayağı bir su birikintisi olacağı için pişme esnasında bu su buhar yaparak böreğinizi tamamen hamurlaştıracaktır. Buna dikkat edin. Hamurlarınızdaki suyun tamamen süzülmesi lazım. Havlunun bu suyu tamamen çekmesi lazım. Evet, gördüğünüz gibi soğuk sudan sonra direkt olarak hamurları havlunun üzerine alıyorum. Bu hamur kesinlikle yırtılma yapmaz. Çok güzel bir hamurdur. Tarife kesinlikle aynı şekilde uyarsanız hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Evet, hamurun yarısını güzelce haşladıktan sonra direkt olarak havlunun üzerinden alıp tepsiye diziyorum. Eğer daha büyük havlunuz, daha geniş çalışma alanınız varsa hamurun hepsini birden haşlayıp aynı işlemi yapabilirsiniz. Benim çalışma alanım küçük, havlum küçük olduğu için hamurun yarısını haşladım. Ve hamuru bu şekilde güzelce dizdikten sonra üzerine eritmiş olduğum tereyağının yarısını fırça ile gezdirip yarım yağlı olan maydanozlu peyniri hamurların üzerine ilave ediyorum. Börek için kullandığım peynir yarım yağlı 250 gram kadar peynirdir. Ve 150 gram da tam yağlı kaşar peyniri ilave ediyorum rendelenmiş. Ardından diğer hamurlarımı da haşladım. Aynı şekilde haşladıktan sonra tepsiye bu şekilde güzelce diziyorum. Evet, son hamurumu tepsiye alırken de daha düzgün, kenarlarını tam sıfırlayacak şekilde tepsime ilave ediyorum. Ve şu anda su böreğim hazır. Böreğinizin yağını isteğinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Böreğe yağı verdikten sonra 200 derece ısıtılmış fırında fansız alt üst ayar olmak üzere 20-25 dakika kadar böreğimi güzelce pişiriyorum. Evet, böreğin zaten içi pişmiş oluyor. Ocakta haşlıyoruz böreğimizi suda. Sadece dışının kızarması için fırına veriyoruz. Ne kadar kızarmasını istiyorsanız fırında o kadar böreğinizi tutabilirsiniz. Böreği başka bir tepsiye ters çevirip güzelce ocakta ateşin üstünde de pişirebilirsiniz. Biz pastanelerde zaten bu şekilde yapmaktayız.
Evet, şu anda böreğim çok sıcak. Fırından çıkalı 5-10 dakika oldu. Ama gerçekten çok lezzetli bir börek. Benim sürekli yaptığım bir börektir. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olursanız sevinirim. Daha güzel tariflerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.